Peki projeyi nasıl anlatıyorsunuz vatandaşlara? Onlara iletişim kurmada hangi yöntemleri kullanıyorsunuz?
Şimdi
Bazı sivil toplum örgütleriyle toplantılarınız oluyor mu? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
tabii ki, tabii ki toplantılar oluyor ama ben e, mesela şey komisyoncular hiç kabul etmiyorum. Çünkü e, bizim gayemiz ranta değil halka hizmet.
Hı hı.
Biz halka ulaşmak istiyoruz.
Ev sahibi olacaklarda da mesela aradığınız bazı özelliklerin olduğunu duyduk. İlk ev sahibi olacaklara öncelik tanıdığınızı.
Özellikle evet, evet, evet. Öncelikle ilk ev, evet, evet.
Biraz da bunları açarsınız bize.
Şimdi e, başı, başım konuşmamızın başında da söylemiştim. E, bizim hedeflediğimiz kitle orta ve dar gelirli. E, hatta daha çok dar gelirli bile denilebilir. E, dolayısıyla bu insanların e, minimum şa- e, paralar ödeyerek ev sahibi olmasını hedefliyoruz. Ama şimdi zaten iki tane evi olan, üç tane evi olan, beş tane ev, evi olan insanlar gelip bizden evi sadece yatırım amaçlı almak istiyorlar. Çünkü bizim şimdi Muğla'da tıp fakültesi yapılacağı kararı çıktı. Muğla'da kesinlikle tıp fakültesi yapılıyor. Kasım'da kazma vurulacak. Şimdi bunu duyan insanlar beni arayıp benden işte bloklar halinde evler istiyorlar. Neden? İşte benden alacak yetmiş beş bin liraya, altmış beş bin liraya veya elli beş bin liraya. E, tıp fakültesi yapıldıktan sonra beş bin altı bin personel geleceği söyleniyor, öğrenciler falan. E, o evlere talepler olacak haliyle. Çünkü şu anda bile Muğla'da bin, bin civarında konut açığı var. E, yatırım amaçlı benden bunları istiyorlar. Ben hayır diyorum. Çünkü biz e, yani birilerinin para kazanmasına vesile olmak istemiyoruz. Eğer kazanılacak bir para varsa bunu biz de kazanırız. Yani sonuçta biz de ticaret yapıyoruz. Ama bizim öncelikli hedefimiz söylediğim gibi orta ve dar gelirli ve evi olmayan insanlar bizim için öncelikli. Öncelikle onlara şey yapmaya çalışıyoruz. E, destek olmaya çalışıyoruz. Ev vermeye çalışıyoruz. E, toplu ev satımlarını asla yapmıyoruz. E, bugün akşam ya da yarın akşam mesela Kamusen'le bir toplantımız var bizim. Kamusen temsilcilerini getiriyor. E, bizden e, bir protokol istediler. Biz de yaparız dedik. E, yani Kamusen üyelerine e, belki bir site talep edecekler, bilmiyorum. Yani ayrı bir proje onlar için aynı koşullarda ayrı bir alan belki yaratmamızı isteyecekler. Onları bilemiyorum. Görüşeceğiz. E, genelde sendikalarla görüşüyoruz. Yani tabana yayılmak için. Ondan sonra sivil toplum örgütlerinden bizim bu projemize destek veren herkesle görüşüyoruz.
Hı hı.
Ee, ama bu projeyi başka amaçlarla kullanmaya, delmeye çalışan kişi ve kuruluşlardan da uzak duruyoruz tabii ki.
Hı hı.
Projemize zarar vermemelerini istiyoruz.
Mesela üniversiteyle ilgili böyle bir çalışmanız var mı?
Tabii ki var. Üniversitede şu anda e, kırk dokuz tane, e, kırk dokuz evden oluşan bir e, projeye başladık.
Hı hı.
Üniversiteyle biz e, iki bin beş yıllarında falan görüşmeye başladık. E, Sayın Rektör hocam sağ olsun şey yaptı, sahip çıktı projeye. Ee, ilk etapta kırk dokuz ama ben üniversitede de bin beş yüz çalışan var. Bunların yaklaşık yedi yüz tanesi akademisyen, sekiz yüz tanesi de memur.
Ee, bir de insanlar tabii bazı şeylerin yapıldığını gördükten sonra projeye inanıyorlar. Benim e, bakış açımda her şey hayallerle başlar. Ben öyle derim. Ama ben e, mesleğim gereği, işte yaşam felsefem gereği hayal ettiklerimi kafamda canlandırabiliyorum ama herkes de benim gibi düşünemez. Onlara da bu hayalleri anlattığım zaman bazıları e, yani gerçek anlamda diyor yani hayal bu diyor falan. Ciddiye almıyorlar. Hatta geçenlerde Sayın Emniyet Müdürümüzü ziyarete gitmiştim. Bir yıl önce bu birinci etaplara başlamadan önce de gitmiştim ziyarete. O zaman işte beni bir yardımcısına yönlendirdi. Ondan sonra hiç ses seda çıkmamıştı. Geçenlerde yine kendisini ziyaret ettim. Sayın Müdürüm dedi ki vallahi dedi itiraf ediyorum bir yıl önce geldiğinde ben seni ciddiye almamıştım dedi. Yani düşünün. Ama şimdi dedi yani gerçekten gördüm. Ee, birinci etabı tamamladığınızı da gördüm. Yani bu projenin hayata geçirilebileceğini de gördüm. Şimdi dedi bizzat kendim ilgileneceğim. Bütün meslektaşlarıma, evi olmayan insanlara bunu duyurup buradan onların da konut almalarına yardımcı olacağım. Size ulaşmalarını sağlayacağım falan diye Sayın Müdürüm de böyle söyledi. Hı hı. Tabii e, yani bazı şeyler yapıldıkça e, insanların kafasında bu projenin oluşulabilirliği netleşiyor. Yani netleşiyor. Bu çok önemli. E, şimdi üniversitede de o kesimin, yani o dar gelirli memur kesiminin, şimdi buradakiler daha çok akademisyen. Yani zaten belli bir geliri iyi olan insanlar. E, onların da yani ço- gene çoğunluğunun evi yok. Onu da belirteyim yani. E, Sayın iki tane rektör hocam e, çok beğendikleri için, rektör yardımcısı hocam çok beğendikleri için aldılar. Arazinin ortamını, havasını falan. E, diğerleri gene konutu olmayan insanlar. E, diğer memur arkadaşların da orada bir şeylerin yapıldığını gördükçe, ki biz şu anda hızlı bir şekilde devam ediyoruz onların inşaatlarına da. Hedefimiz yıl sonu itibariyle onları da oraya oturtturmak, e, alacaklarını düşünüyorum yani.
Hı. Biraz zor oluyor değil mi o e, vatandaşları ikna etme anlamı? yüzde yetmişine kadar mesela para ödemeyeceksiniz diyorsunuz. yüzde yetmişini gördükten sonra bana parayı ödemeye başlıyorsunuz.
Evet, tabii ki zor oluyor da ama yok, yok, yok.
Çünkü pek bir benzeri yok galiba bu projenin anladığım kadarıyla. Yani bu anlamda satışa sunulan, bu anlamda tanıtılan başka bir projeyle siz karşılaştınız mı?
Yok, tabii ki yok.
Yani diğer sosyal konutlara, toplu konutlara falan baktığımızda veya kooperatiflere baktığımızda ilk günden itibaren sürekli bir ödemeyle başlanan ancak bir türlü bitmeyen sayısız kooperatife de şahit olduk.
Hayır, hayır. Şimdi ben kooperatiflere, tabii ki kooperatiflere zaten karşıyım. Yani sistem olarak karşıyım. Yani kooperatifin e, çok suistimal edilebilir yönleri olması dışında zaten kooperatifin sistemine de karşıyım ben. Yani böyle bir şey yok. Aidatlarla işte para toplanacak, insanlar şey yapacaklar. İnsanlığın ruhuna aykırı buluyorum. Neden? Kooperatifin yönetimi kooperatiften maaş alıyor. Nasıl bir iş bu böyle? Yani ben bunu anlamıyorum. Böyle bir mantık bana ters geliyor. Çünkü e, kooperatif beş yıl sürüyor. beş yıl boyunca kooperatifin yönetiminin aldığı paralarla siz kooperatife üç tane ev yapabiliyorsunuz. Onun için ben o sisteme zaten karşıyım. Şimdi bizim bu sistemimizde e, insanların işte inanmasından bahsettik demin ya.
Evet.
İnanmaları için Yani bu iyi bir yöntem. Neden iyi bir yöntem? Görüyorlar yapıldığını, neyin yapıldığını. Şimdi örneğin TOKİ'yi şey yapalım, örnek verelim. TOKİ Muğla'da konutlar yaptı. Oradan konut alan bir, birkaç insanla konuştum. Daha inşaatlarına girememişler. Yani kapıdan içeri sokulmuyor insanlar. Adam ev almış, evini gidip görme hakkına sahip değil.
Göremiyor.
Bir kere zaten e, ev alırken yüzde otuz beşini peşin ödüyor.
Hı hı.
Ondan sonra da aylık taksitler halinde ödemeye devam ediyor. Bizde peşinat yok. Biz peşin falan para istemiyoruz. Biz diyoruz ki yüzde yetmiş seviyesine gelene kadar bize para ödemiyorsunuz arkadaşım. <laughs> Yani ödemiyorsunuz. Neden ödemiyorsunuz? Görüyorsunuz yapıldığını. Zaten bankanın ekspertizi gelip kontrol ediyor. yüzde yetmiş dediğimiz olay biz kafamıza göre yaptığımız bir olay değil. Bankanın bize verdiği bir kriter var.
Hı hı.
yüzde yetmişin de nelerin tamamlanması gerektiğini banka bize doküman olarak veriyor. Biz o dokümana göre ekspertizi geliyor, bakıyor. Evet, yapılmış mı? Yapılmış. Yapılmış mı? Yapılmış. Ve bu arada evin yapıldığı her aşamada bizim sahamız herkese açık. Bizim kapımızda güvenliğimiz yok. Yani hop kardeşim kimsin falan böyle bir şey yok. Her müşterim gelir, her ev alan, ev almak isteyen, merak eden, e, kim olursa. Yani ben konuşmadım ama geçen Kale Belediye Başkanı duymuş mesela bunu. Denizli'nin Kale ilçesinin. Kalkmış gelmiş, ya bu nedir demiş, yani ne yapıyor bu insanlar? Gelmiş gezmiş falan diye. Ben yok, ben şey, e, haberim yok yani kendisiyle görüşmedim. Geliyorlar insanlar, bizim projemiz herkese açık. Geliyorlar, görüyorlar ve müdahale etme haklarını veriyoruz. Mesela e, yatak odasında banyo koydum ben projeyi üretirken. E, bazı insanlar diyor ki ya biz yatak odasında banyo istemiyoruz. Kaldıralım, kaldırıyoruz. E, geliyor ya benim işte mutfağımın dolabı şu olsun. Değiştirmek istiyorum. Değiştiriyoruz. Birisi diyor ki benim diyor işte tuvalet taşım klozet olmasın. Eski sistem olsun. Değiştiriyoruz. Yani benim yerlerim diyor laminant olsun. Laminant yapıyoruz. Benim yerlerim seramik olsun. Seramik yapıyoruz. Yani böyle müdahale hakkı da veriyoruz. Çünkü ilk ev. İlk ev. İnsan hevesleri var. Yani görüyor. Ee, ondan sonra gelip bizim fikirlerimizi alırlarsa işte biz tavsiyelerimizde bulunuyoruz. Mesleki durumdan dolayı işte şöyle yaparsak daha iyi olur falan filan. Ee, artı şimdi Muğla'ya doğalgaz geleceğine dair e, çok ciddi Ankara'dan kurum ve kuruluşlardan bilgiler aldık. Bunun eşiğinde konutlarımıza şu andaki üniversiteden esinlendim bununla ilgili de. Üniversite dökme doğalgazla ısınıyor. Ben de bizim konutlarımıza kombi sistemi koydum. Ve e, oraya e, dökme doğalgaz sistemi kuruyoruz şimdi. E, insanlar kendi sayaçlarında ne kadar yakarlarsa, ne kadar tüketirlerse o kadar bedelini ödeyecekler. Doğalgaz geldiği zaman da direkt sistem doğalgaza adapte olabilecek.